Bu dönemde yoğunlaşacağız. İş ve yatırım ortamının iyileştirilmesi, iç ve dış tasarrufların artırılması temel önceliklerimiz olacak. Kaynaklarımızı cari dengeyi destekleyecek, kalkınma hedeflerimize hizmet eden alanlara oluşturarak, yönlendirerek aktaracağız. Özellikle verimlilik ve rekabet gücünü artıracak, yüksek teknoloji ve dijital dönüm destekleyecek, girişimcilik ekosistemini iyileştirecek politika ve tedbirleri hızla hayata geçireceğiz. Buna mütakip alternatif senaryo dediğimiz olabilecek bir büyüme konusundaki riskleri de göz ardı etmiyoruz. Baz senaryomuzu, bahsettiğim baz senaryomuzu gördüğünüz bu grafiğin özellikle ihtiyatlı duruşumuzu da koruyarak her türlü senaryolar hazırlık yapıyoruz demiştik. Ve bu doğrultuda küresel ekonomide ve Türkiye ekonomisinde salgın koşullarındaki normalleşme sürecinin özellikle bu manada tersine döneceği ve ekonomilerdeki toparlanma sürecinin sekteye uğrayacağı kötümser bir senaryoya da 2021-2020 yılının sonuna doğru 2021 yılına etkilerine baktığımızda olabilecek bir -1,5, 2021 yılında ise YEP tahminimizdeki 5,8'den 2,1 puan altında kalarak 3,7 seviyesinde büyüyebileceğini değerlendiriyoruz. Ama bu kötü senaryomuz. Bununla ilgili alt kırılımlar, tüm bu çerçevedeki alt potansiyel etki kalemlerine detaylı çalışmamız çerçevesi içerisinde ona göre tedbirleri tabii ki alıyoruz. Ama baz senaryo bugünkü resim itibariyle bahsettiğim çerçevede olacak. Bir diğer önemli konumuz istihdam. Program dönemi boyunca istihdamın yıllık ortalama 1 milyon 336 bin kişi artması ve iş gücüne katılım oranlarındaki artışa rağmen işsizlik oranının kademeli olarak gerileyerek 2023 yılında %10,9 seviyesinde gerçekleşmesini öngörüyoruz. İstihdamın nicelik ve niteliğini arttıracak politika ve tedbirler uygulanmaya devam edecek. Bu kapsamda iş gücü piyasasında beceri uyumunun arttırılması için çalışmaları daha da hızlandıracağız. Belirlenen odak sektörler başta olmak üzere reel sektörün gelecekteki ihtiyaçları da dikkate alınarak iş gücü piyasasında talep edilecek becerilerin ve yeni mesleklerin kazandırılması daha da yoğunlaşacak. Covid-19 salgını sonrası ekonomik toparlanmayı destekleyici, gençlerin deneyim kazanarak iş gücü piyasasına girişlerini kolaylaştırıcı, kısmi süreli çalışmayı teşvik edici iş gücü piyasasının esnekleştirilmesi yönündeki politikaları inşallah hayata geçireceğiz. Tarım alanındaki sulama ve seracılık yatırımlarımızın yanında 1 milyon istihdam projesi gibi özellikle sektör odaklı işbaşı eğitim ve meslek edinme programları ile istihdama önemli katkılar sağlayacağız.
İstihdamın yanında bir diğer önemli hayati ehemmiyet verdiğimiz alanların başında fiyat istikrarı geliyor. Fiyat istikrarının sağlanması, enflasyonun kalıcı olarak düşük tek haneli seviyelere indirilmesi önceliğimiz olmaya devam edecek. Enflasyonun 2020 yılı sonunda %10.5'e gerilemesi, 21 sonunda %8 olarak gerçekleşmesi, %8 olarak gerçekleşmesi, program sonunda Değerlendirme Kurulu ve Rekabet Kanunu'nda yeni yaklaşım önemli rol üstlenecektir. Sözleşmeli tarım ve girdi finansmanı ile gıda fiyatlarında istikrar sağlanacaktır. Tarımsal üretim maliyetlerini düşürmek, çiftçilerimizin gelirini garanti altına almak ve gıda fiyatlarında istikrara katkı sağlamak için girdi finansmanı ve avans mekanizmasını uygulamaya koyacağız. Pilot uygulamayı halihazırda bu yıl içerisinde Türk Şeker'le başlattık. Çok olumlu dönüşler alıyoruz. Birçok alanda ve üründe bu dengelenme noktasında avans sistemiyle çok başarılı bir metot oldu. Ve yıl sonuna kadar birçok üründe bu kapsamı genişleterek bu model çok güzel sonuçlar vereceğini şimdiden aslında müjdesini verebilirim. Çiftçilerimiz açısından da fiyat istikrarı açısından da. Bunun yanında lojistik alanında büyük atılımlar yaparak bölgesel lider konumuna geleceğimiz lojistik master planını en kısa sürede kurulla birlikte, kurulun ihdasıyla birlikte, üst kurulla birlikte hızlıca uygulamaya alacağız. Daha fazla liman, endüstriyel tesis ve lojistik merkezinin yerel ağ ve uluslararası demiryolu koridorlarına bağlantılarını tamamlayacağız. Kurdaki değişimlerin enflasyona etkisini en aza indirgemek için yerleştirme programlarını ve TL bazlı alım garantili kontratları ki hali hazırda başladık. Birçok bakanlık ve alanda daha da yoğunlaştırarak arttırmaya bunu devam edeceğiz. İşte enerji tarafında başladı bu. İşte yekdemler, yenilenebilir enerji kaynakları, tüm bu kamu özelindeki alım garantili birçok süreç bu kapsamda yerleştirmeyle de birleştirerek Türk lirası cinsi modele doğru hızla ilerleyecek. Bunun yanında bir bu kadar daha önemli ve hassas ve kırılganlık noktasında cari denge konumuz önümüzdeki dönemdeki çok ehemmiyet vereceğimiz alanlardan biri olacak. Program dönemi sonunda cari işlemlerde kalıcı olarak denge tesis etmeyi amaçlıyoruz. Ki malumunuz geçtiğimiz yılı, bu yıla başladığımız 2020 yılının başında cari fazla vererek anonsu ederek bir resimle başlamıştık. Turizm gelirlerindeki beklenmedik daralmanın Covid'in etkisiyle ve global altın talebine paralel olarak hızlı bir şekilde artan net altın ithalatının etkisiyle yılı cari açık vererek kapatacağız. Ve yaptığımız hesaplamalara göre Covid-19 salgınının net turizm gelirlerimiz üzerindeki azaltıcı etkisi kabaca 25 milyar dolar. Net altın ithalatı üzerindeki yukarı yönlü etkisi de 12 milyar doların üzerinde. Ki ben altın ithalatını bir ithalat olarak görmüyorum. Altın sermaye malı. Bir tüketim malı değil. Alıp tüketmiyorsunuz, koyuyorsunuz sermaye olarak. Ki bu çerçevede de baktığımızda işte bu geçici etkiler hariç bakıldığında 2020 yılında 12,4 milyar dolar, yani milli gelirimizin %1,7'si kadar cari fazla verdiğimizi hesaplıyoruz. Sadece altını ve turizmin normal performansına baktığımızda 2020 yılında normal şartlar altında cari fazla vererek kapattığımız bir yıl olarak gelecekti. Altını koyduğumuzda da işte grafikte de görünüyor. Sadece turizm normal performansında gerçekleşmiş olsaydı 0,1'lik bir artıyla yine cari fazla vererek kapatacağımız bir yıl olacaktı 2020 yılı. İşte cari işlemler dengesinin gayri safi yurt içi hasılaya oranının 2021 ve 22 yıllarında sırasıyla 1,9 ve 0,7 olarak açık vermesini. Program dönemi sonunda ise bu yapısal atılan adımlar, stratejik reformların da etkisiyle fazlaya dönmesini, kalıcı bir şekilde dönüşüm noktasına dönmesini öngörüyoruz. Bu kapsamda uluslararası alanda rekabetçi ve güçlü istihdam potansiyeli olan öncelikli sektörleri destekleyecek, rekabetçi kur avantajını lehimize kullanacak, yurt içi üretim kapasitemizi arttıracak, sürdürülebilir ihracat artışı sağlayacağız. 2021 yılında yenilenecek kontratlardaki doğal gaz fiyatlarının ki 21, 22, 24, 25, 26 bu yıllarda çok yoğun 30 milyar metreküpün üzerinde neredeyse bir doğal gaz kontratlarında yenilenme var. İşte 90'ların o meşhur 25 yıllık, 30 yıllık kontratlarının sonuna geliyoruz artık. İşte bunun etkisiyle ve bunun yanında doğal gaz keşfi kaynaklı Karadeniz'deki müjdeli haberin de etkisiyle birlikte önümüzdeki dönemde çok daha uygun düzeylerde oluşan enerji ithalatı fiyatlarıyla ve inşallah bu sürecin sonunda enerji ithal eden değil, ben hep onu söylüyorum. Türkiye o yola girdi. Bir de bakmışsınız enerji ihraç eden bir Türkiye'den bahsediyoruz ki Türkiye oraya gidiyor. İşte bu toplam Türkiye'nin cari dengesine inanılmaz olumlu yönde katkı yapacak.
Türk Exim Bank'ın yeni yaklaşımı, Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası'nın yeni odak alanlarıyla KOBİ'lerimizi destekleyerek küresel tedarik zincirindeki payımızı ve e-ihracatı arttırmak politikalarımızın öncelikleri olacak. Aslında geçen gün bir ortamda da konuştum. Birçok iş dünyamızdaki iş insanımızın da haberi yok. Exim Bank'ın yeni modelinden, Kalkınma Bankası'nın ne yaptığından. Kalkınma Bankası Ankara'da mektubu getir, iş yap. Bu modelden çoktan çıktı. Yani bu manada özellikle Kalkınma ve Exim'de yeni dönem çok başka bir sürecin önünü açacak. Buna müteakip özellikle madencilik alanında katma değerli üretime yönelik yatırımlara da ciddi manada önem vereceğiz. Turizm gelirlerimizi arttırmak için 12 ay turizme geçişli, turizmde çeşitliliği artırarak güvenli turizm sertifikasyonunu sürekli ve kalıcı hale getireceğiz. Bu konuda Turizm Bakanımızla çok yakın bir mesai ortaya koyuyoruz. Kendisi bu konuda müthiş bir tecrübe ve mesai ortaya koyarak şu Covid sürecinin Türkiye turizmine katma değer anlamında çok daha üst düzey bir ekonomik katkı sağlayacak tüm modeller noktasında önemli bir proje çalışması ortaya koyuyor. Önümüzdeki yıldan itibaren bunun neticeleri küresel rakip turizm sektörü ülkelerine baktığımızda da görmeye başlayacağız. Bir diğer önemli konumuz kamu maliyesi. Salgın sürecinin ekonomi üzerindeki olumsuz etkilerini ortadan kaldırmaya yönelik alınan tedbirler nedeniyle bütçeye yansıyan maliyetler, salgınla mücadelede yakalanan başarıyla orantılı olarak önümüzdeki dönemde azalarak ekonomik faaliyetlerde yaşanan iyileşmeye bağlı olarak bütçe gelirlerini de artıracak. Program dönemi boyunca bütçe açığının gayri safi yurt içi hasıla oranının kademeli bir şekilde gerilemesi ve dönem sonunda %3,5 olmasını bekliyoruz. Salgın kaynaklı belirsizlik tüm bu dönemin etkisiyle özel sektörün çekingen kalabileceği yatırımlarda kamunun sürükleyici rol üstlendiği bir dönemde göreceğiz. Oranların ortaya koyduğu kamu harcamalarındaki artışı, üretimi, verimliliği ve belki de en önemlisi istihdamı destekleyecek belli alanlarda yapılacak sabit sermaye yatırımlarıyla sınırlı tutacağız. Bu kapsamda artış, sağlık yatırımları, demiryolu yatırımları, sulama projeleri, eğitim, milli eğitime bağlı eğitim yatırımları, Ar-Ge harcamaları, yeni OSB yatırımları ve OSB'lerin desteklenmesi, üniversite, TÜBİTAK ve benzeri alanlardaki araştırma projeleri başta olmak üzere kaynakların tamamını bu saydığımız alanlara, yatırım alanlarına yoğunlaştıracağız.
Bu çok stratejik bir dönüşümün de aslında işareti bu saydığım alanların tamamı. Önümüzdeki dönemde bu alanların çok daha fazla yatırım olarak öne çıktığını göreceğiz. Hep yatırım olarak zaten bütçemizde vardı ama bu yeni dönem bu alanlar çok daha fazla öne çıkacağı bir sürece işaret ediyor. İşte stratejik dönüşüm alanlarından en önemlilerinden bir tanesi de bu olacak. Bunun yanında sürekli ve kalıcı gelir kaynaklarıyla vergi tahsilatında etkinliğin arttırılmasıyla ekonomide kayıt dışılığın azaltılmasını, teşvik sisteminin verimliliğinin artırılmasını sağlayacak politikaları da devreye alacağız. DMO'nun merkezi satın almadaki rolünün genişletilmesi ki bu yıl başladı. Müthiş olumlu neticeler almaya başladık. Birçok kamu özelinde, sağlık özelinde %30, %40 daha ucuz, daha uygun. Hızlı ödeme, hızlı tahsilat, hızlı iletişim, hızlı ilişki. Sağlık noktasındaki sektördeki zannediyorum bugün yarın o sorun da bitiyor. İmzalar atılıyor, herkes mutlu. Tahsilatlar alacaklar, gelirler, giderler. Sektörü yerlileştirmeyle birlikte dönüşümü ki DMO'nun görevlerinden bir tanesi olacak. Aynı enerjide yaptığımız yerleştirme modelini sağlık alanında da DMO eliyle yerleştirerek hem tahsilat hem ucuzluk hem Ar-Ge'nin de Türkiye'ye bu manada dönüşümüyle müthiş bir dönüşüm hikayesini bu alanda da yaşayacağız. Yakın dönemde zaten başladı. Önümüzdeki yıldan itibaren çok daha net göreceğiz. Bunun yanında tek hazine hesabının genişletilmesi gibi ve benzeri birçok benzeri adımlarla hedeflerimizi destekleyecek adımlar atacağız. Bu manada özellikle seçili temel büyüklükleri bir sayfada özetle baktığımızda bir kez daha hedeflediğimiz makroekonomik büyüklükleri toplu halde burada görebiliyoruz. Programla birlikte finansal piyasalarda istikrarı güvenle kalıcı hale getirmeyi hedeflediğimiz ve özellikle şunun altını çok net çizeyim. 2023'e giden bu 3 yıllık yeni ekonomi programının bu kadar büyük bir küresel etkinin olduğu, pandemi sürecinin de olumlu, olumsuz birçok meydan okumanın da içinde olduğu bir süreçte Türkiye olarak geçtiğimiz iki yeni ekonomi programındaki güçlü, kararlı duruşumuz ve bunun neticesinde toplamaya başladığımız meyvelerini daha da fazlasını bu pandeminin de etkisiyle bu 3 yıllık sürecin sonunda inşallah göreceğiz.
Burada bizim için finansal istikrarın tesisi çok önemli. Programın işte bu manada açıkladığımız bu noktasında finansal istikrar konusuna da bir sayfa açmak istiyorum. Finansal istikrarın sağlanması için gerekli stratejik reformlar program döneminin ana odak alanlarından olacak. Zaten hali hazırda başlattığımız bu dönüşüm sürecini bu yılki yeni ekonomi programında 2023'e giderken çok daha güçlü ve kararlı adımlarla bu dönüşümü sağlayacağız. Finansal piyasalarda stratejik reformlar yoluyla tasarruflarımızın arttırılması, kaynak dağılımında etkinliğin desteklenmesi, finansal okuryazarlık seviyesinin yükseltilmesi ve finansal sistemin sermaye piyasası ayağının güçlendirilmesi ana amaçlarımız olacak. Para ve sermaye piyasalarının derinleştirilmesi için uzun vadeli tasarruflarda artışa katkı sağlayacak çalışmalara yoğun bir şekilde devam edilecek. Kredi kullandırımına ilişkin süreçlerin iyileştirilmesine ve kredilerin veriliş amaçları doğrultusunda kullanılmasının sağlanmasına yönelik çalışmalara, yakın detaylı çalışmalara devam edeceğiz. Katılım finans alanında uluslararası standartlara uyum sağlanacak ve katılım sigortacılığı yaygınlaştırılacak. Nasıl sigortacılık sektöründe bir değişim sürecini başlattık, reasüransta başlattık. Çok net şunu söyleyeyim. Katılım finans, katılım bankacı alanında önümüzdeki bu 3 yıllık süreçte çok büyük bir değişim sürecine de şahitlik edeceğiz. Bir dönüşüm sürecine de. Sadece Türkiye ve bölgesindeki katılım bankacılığı, katılım finans potansiyeli değil, küresel anlamda da İstanbul Finans Merkezi'ne entegre olmuş bölgenin ve dünyanın önemli bir katılım finans merkezi olması noktasında da çok güçlü adımları bu program döneminde atacağız. Yakın süreçte zaten görerek devam edeceksiniz. Bu çerçeveyi de koruyacağız. Ülkemizde finansal teknolojilerin yaygınlaştırılmasına yönelik kapsamlı bir strateji dokümanı ve eylem planı hazırlanacak. Finansal kapsayıcılığın artırılması, TL bazlı finansal ürünlerin teşvik edilmesi, dolarizasyonun azaltılması, İFM merkezli zenginleştirilmiş kümelenme modelinin uygulanması bunun yanındaki diğer adımlarımız olacak. İşte demin de bahsettiğim özellikle İstanbul Finans Merkezi üzerinde Varlık Fonumuzun stratejik koordinasyonu, Finans Ofisimizin stratejik koordinasyonu, kamu kurumlarımızın, uluslararası finans kurumlarının, uluslararası finansal manada potansiyeli olan tüm ürün, araç, enstrüman ve yasal altyapıyla güçlendirilmiş bu dönüşümün özellikle yeni finansal mimari anlayışı çerçevesinde finansal istikrar ve güvenliği esas alan esnek, etkili ve kapsamlı düzenleme altyapısının güçlendirilmesi sağlanacak.
Program dönemi boyunca ekonominin sağlıklı bir şekilde işlemesi ve şoklara karşı direncinin daha da artması için çok daha yoğun bir çalışma içerisinde olacağız. Bu bölümde özellikle yeni ekonomi programı çerçevesi içerisinde konuşmamı tamamlamadan önce her yıl açıklayacağımız, geçen yılda açıkladığımız programdaki yer alan eylem planlarındaki gelişmeleri, elde edilen ilerlemeleri bir karne olarak sizlere paylaşmak istiyorum. Her ne kadar Covid-19 salgınının getirdiği sıkıntılara, tüm bu güçlüklere rağmen hedeflerin çoğunda ciddi anlamda bir önemli ilerleme sağladık. Geçen yıl 166 maddeden oluşan bir eylem planı taslağını sunmuştuk sizlere malumunuz. Bu 166 maddenin 77'sini 2020 yılında, 32'sinin 2021 yılında, 57'sinin 2022 yılında hayata geçirileceğini takvime bağlamıştık. Eylül 2020 itibariyle 2020 yılı için belirlediğimiz 77 eylemin 52'sini, yani yaklaşık %68'ini hayata geçirdik. Diğer 25 eylemde de önemli ölçüde ilerleme kaydettik. Covid-19'un etkisinin olduğu, bürokrasinin, insanların, şirketlerin kapandığı böyle bir yıla rağmen.